Zaten botla vs attım çok belli oluyor videoda.
Bak Arda. Bak uğraşma benimle, duydun mu?
Gerçekleri söylüyorum.
Uğraşma.
Ben uğraşmıyorum seninle. Gördük VS'de kimin kimin uğraştığını.
Lan çocuk takımdan çıktı. Nasıl sen mi attın?
Hayır.
Ana çocuk takımdan çıktı. Arkadaşlar şu anda kıran kırana bir mücadele başladı. 1-0 Arda önde ve Ali kaçma tercihinde bulunuyor. Ve Arda S12K ile ortalığı yarıp geçiyor. Bu arada girişte dediğim gibi arkadaşlar 20 uçak atacakmış Arda. Evet Arda, ben senin takımındanım. Söyle bakayım, 20 uçak mı atacaksın? Yenerse atacağım diyor yani.
Bota yenilmeyeceğime göre atmama gerek yok.
Oo, yenemeyeceğine göre atmama gerek yok diyor. Adam o kadar iddialı ya, diyor yenemeyeceğine göre atmama gerek yok. Bakalım. Info vermek yok, tamam mı? Info vermek yok. Naz, Naz beni duyuyorsan zıplasana. Tamam.
Duyuyor.
Heh tamam. Bak info vermek yok, tamam mı? Hile hurda yok. Bakalım kim alacak. Eğer Ali alırsa Arda 20 uçak atacakmış. Ya bence 3-0 oldu ya. Bence kazanan belli. Biz çekirdeği alıp böyle oturalım o.
Hop.
Hasar kasalım biraz. Hasar kasalım. Dur canımız yenilensin, biz de hasar kasalım birbirimize.
Lan.
Ana o 3-1 Arda.
Aldı.
Oğlum bak 20 uçak ha.
Tamam ben acımayacağım değil mi?
Acımayacaksın tabii oğlum. 20 uçak. 20.000 UC lan. 20.000 UC. Kaç para yapıyor? Kaç para yapıyor? 20.000 UC. Oğlum sen acırsan biz de hasar kasıyoruz burada. Naz kaska vurma. Pardon ben kaska vurdum ya, kaska vurma. Ölürüz bak. Yuh. Oğlum Arda o kadar da yapma lan.
Heh.
Vur dedik öldürdün. <laughs> Çok komikti değil mi? <clears throat> Her neyse.
Çok ya.
Boş bir espri yaptım. <laughs> Dur ya. Oğlum biz şeyden uzak duruyoruz. Dur benim de şeyi izlemem lazım. Fight'ı izlemem lazım. Gel gel biz de fight'ı izleyelim bir yandan. Evet. Lan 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 beni vurma. La beni vurma. Arda'yı vur.
Sen kim vuruyor lan?
Beni vuruyordu. Ali sana bir taktik vereyim. O mermi tuşuna basılı tut kardeş. Adam sanki keskin nişancı oynuyor ha. Tak tak yapıyor bırakıyor. Vallahi Arda'nın işine gelir. 20 uçaktan kurtulur.
Killing spree for the blue team!
Bence artık çeviremez gibi geliyor. Neden diye sorarsanız 8'e 1. Yani belli olmaz yani. Belki şey olabilir yani.
Ne?
Belki bir şeyler olur. Yani 8'e 1 bu beni vuracak gibi duruyor. Ya artık mümkünatı yok bence.
Yok mu bir AVM ya?
Dur şuradan ben yelekleri alayım da Arda yelekleri almasın.
Efendim Naz? Efendim Naz? Bana ne?
Evet, kazanan belli. Arda bence 10 sayı yaptın ya. Bence 15'te bitirelim. Yani uzatmanın bir anlamı yok. Ama sen eğer devam edelim dersen edelim yani.
Tam video çıkmıyor.
Sıkıntı yok.
Yani her gün botlarla oynuyorum.
Oo! Arda'dan kapak sözler. Her gün botlar.
Hadi al bıraktım, hadi M4'ü al bıraktım.
M4 vuruyor M4.
Al bıraktım al. Al.
Ortalık kızışıyor Arda. Tümünü açıp söylesene bunları.
Maç çıktı zaten. Adam sandıklarım hep bot çıktı.
Oho. Adam sandıklarım hep bot çıktı. İsmail abi yak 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 yak.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Şimdi ben bunu vurursam büyük ihtimalle benim Ali ile aram bozulacak.
Niye?
Bunu yaparsam. Bak iyi izle.
Yap bakayım.
Nerede Ali?
Dur tümü açık ya, duymak istiyorum.
Reloading!
Allah aşkına dur, tümü açık ya, duymak istiyorum.
Nerede Ali?
Göremiyorum şu an. Tamam gördüm ben. Ama yer vermek istemiyorum.
Ben ne gördüm?
Abi dursana bir.
Durdum Naz, bir dakika.
Dur topuğuna sıkacağım.
Şimdi bir kere daha
Bak o uçak yani.
Oo, çok vurdu.
sıkabilirsin. Bir kere daha sıkabilirsin. Benim de çok gitti. Ben şu an ölebilirim biliyorsun. Topağa sık. Oğlum biz burada oyun oynuyoruz. Dur. Dur şimdi.
O uçak çöp oldu be. Bir dakika çöp. Birisiyle vs atsaydım.
Biz kör olma challenge yapıyoruz. Woo! Oğlum sen oha, Arda yargıda atmaya devam ediyor.
Uy.
Biraz şenlik katalım dedim de biraz abarttım galiba.
Lan.
La oğlum biraz insaf lan, 16'ya 1 kazanıyorsun.
Ya botla vs at. Ya ben dedim zaten botlarla vs atmayı severim ben.
Emir abi.
Botları çok...
Ha, her gün vs atıyoruz zaten.
Efendim?
Arda abi bir kere yumruklayayım mı? Bir tane öldüreyim mi Arda abi?
Arda'yı öldür. Arda Naz diyor bir kere yumruklayayım mı? Bari bir tane sayı gelsin diyor.
Bekle bekle bekle. Ali yumruklayacağım.
Ali'yi oha oğlum bak yapma çocuk ya, kızar cidden kızar. Zıplıyor çocuk, dur dur zıplıyor. Yo zıplamıyor.
Ne oldu? Lan?
Alo. Alo.
Ne oldu?
Alo.
Ne oldu Ali?
Mesela.
Arda vurma, yumruk atma atma, anlamıyor musun?
Ya tamam hadi başladı vs ağlamasın.
Oha ağlama falan oğlum.
Bir saattir ağlayıp ağlayıp duruyor.
O kadar da şey yapma bence.
Emir abi bu sen misin önündeki?
Ya kaybedince ağlıyor Fenerbahçe işte.
Efendim?
Hadi hadi başladı vs. Başladı vs hadi durma.
Ha, önümdeki sen misin?
Gel biz nasıl çıkalım şuradan.
Gel gel yanıma gel. Emir abi dursana bir. Bak dur sana tava fırlatacağım.
Ya tamam duruyor orada onlar.
Yapma yapma yapma.
Lan kaç tane daha ömür yiyeceksin?
Yumruk yem.
Naz dur. Tava atıyorum. Bacağına doğru ama.
<laughs> Oğlum oyun mu oynuyoruz ya?
Oha.
Biz takılıyoruz burada.
Tavanı çalayım bari.
Evet patlıyoruz gençler. Naz çık, Naz çık, Naz çık.
Allah şükür.
Lan!
Emir abi.
Arda da öldü. <laughs>
Ya ya ama ben ya tamam beni iyice çıldırttınız.
Oğlum sayı gitmiyor. Sayı git.
Acımayacağım.
Oha!
Acımayacağım. Hadi bakalım.
Acıma yetime.
Acı. Gel lan. Ali CPC Ali'ymiş. Ya ağlama ağlama ağlama.
Çuu!
Ağlıyor tümünde ya. Hep bir ağlama sesleri.
The blue team is in the lead.
Aa! Naz beni vurdu, ben Naz'ı vurdum. Tamam eşitlendi. Tamam eşitlendi, dur. Oğlum alt tarafı vuracaksın şu çocuğa hadi ya.
Geç M4'e.
La. <laughs> Tamam dur ben.
<laughs> Ali şey diyor, AVM canımı azaltıp M4 alıyor.
Ne diyor? Bir dakika,
AVM canımı azaltıp M4 alıyor.
Ali'nin duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Öyle.
Ali! Ali! Oh!
Bırak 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 bırak, bekle bekle, tavalayacağım, çaktırma.
Ali! Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Hı.
Arda geliyor, kaç! Kaç! Kaç!
Ya bekle Arda, sıkma sıkma. Ya bu Arda anlamıyor ki, anlamıyor, anlamak.
<laughs> Oho, Arda ortalık karıştı.
Emir abi bu sen misin?
VS atıyoruz burada, cıvıtmayın.
Efendim Naz?
Cıvıtmayın ya.
Yok bu sen misin önündeki?
Evet.
Bu sensin değil mi?
Evet ama atma atma. Bak çocukların oyununa karışıyoruz. Yapma öyle. Sayı gidiyor boşuna. Hatta Arda tokatlıyor da. Ama Arda fena yani, büyük iddia koydu. Bunu kayda almasam, bak bu videoyu yani
Ho ho ho.
The red team doesn't have a lot of time left.
bu oyunu kayda almasam cidden ben rahat uyuyamazdım.
Ayıp olurdu yani 20 uçak.
Oğlum 20 uçak dedin lan.
Naz. Naz gel.
Oha lan beni vuruyor.
Ba. Emirah.
Arda cıvıtma oğlum sen de, bir tava atıyorsun.
Oha!
Ya ağlama ya.
Bir tane aldı. Bir tane aldı.
Allah şükür almasaydı bir dakika yok mu bir tavalamam diyecek.
Elhamdülillah. Lan! Süre mi bitti? Quit mi attı?
Yani çok kolay bir...
Yok, süre bitmiş.
Yok süre bitti.
Tamam hadi lobide görüşeceğiz bakalım.
Her gün botlarla vs atmayı seviyorum.
Evet arkadaşlar, VS'miz sona erdi. Ne düşünüyorsunuz? Arda yani bir fark attı gibime geliyor. Yani.
Bu fark atmak değil bence. Yani normal bir maç işte.
Ama Arda'nın seviyesi kaç, benim seviyem kaç? Şimdi ona da bak. Arda kaç seviye, ben kaç seviye?
Bahaneler yükleniyor.
Ali'nin kaç takipçisi var? Benim kaç takipçim var?
Takipçiyle ne alakası var?
Bu
O kadar 1200 tane takipçisi var ya, 2000 tane takipçisi var ya TikTok'ta bir yargı beklerdim.
2000 değil, 2800. 2800 Arda, 2000 değil.
Ha, 2800 abone girdi galiba sana.
Tamam. Oğlum takipçiyle bir alakası yok ki bence. Yani VS'nin
Ama Arda ben anlıyorum bundan.
ama bir dakika.
Şu bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle dinliyorum.
Şu Ali beni arkadaşlıktan silsene. Ali beni arkadaşlıktan silsin.
Tamam. Ama cidden ne yalan söyleyeyim.
Nasıl siliyor bilmiyorum.
Arda çok büyük şey yaptı.
Arda'yı da sileceğim bilsem.
Büyük iddia koydu. Dedi Ali beni yensin 20 uçak dedi.
Ya 20 uçak yani.
20.000 UC lan. Nasıl güvenip yani öyle bir şey yapma kararı aldın? Yenemeyeceğini biliyordum falan diyorsun.
Hayır diyelim ki yendim.
Tamam da yani.
Ya bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Zaten botla vs attım çok belli oluyor videoda.
Bak Arda. Bak uğraşma benimle. Harbi diyorum uğraşma.
Gerçekleri söylüyorum ama. Ben uğraşmıyorum seninle. Gördük VS'de kimin kiminle uğraştığını.
Lan çocuk takımdan çıktı. Nasıl, sen mi attın?
Hayır.
Ana çocuk takımdan çıktı. Tamam arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Oyundan da çık.
Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Like atarak ve abone olarak destekte bulunmayı unutmazsanız sevinirim. İyi akşamlar. Hoşça kalın.